Selamlar arkadaşlar, ben Doğan. Bugün Hill Climb Racing ile karşınızdayım arkadaşlar. altıncı bölümle. Ee, bugün aracı, aracı oynuyoruz arkadaşlar. En son şu kötü araç oynadık var ya, tek tekerlekle sinirlendim. Evet, gördüğünüz gibi video dışında da iki bin altmış yedi para kastım arkadaşlar. Evet, bu tarz daha fazla bu tarz istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ve hemen böyle başlayalım. Alalım. <laughs> Hayırlı olsun. E, şimdi şöyle hemen her zamanki gibi yükseltmeden başlayalım. Ee, hangisini oynasam? Bir savaş yok bu sefer. Otobanda oynayalım arkadaşlar. Evet. Bakalım. Arabanın yükseltilmiş hali aslında pek de fena da. Şaka mı bu da? Bir dakika dur dur dur. Ben bunu saymam. Ya dur. Tekrar. Dur. Ha, tamam şimdi. Evet şimdi. Önceki aracı bayağı bir sinirlenmiştim. Bunu videoda belirtmedim fazla ama harbi sinirlendim. Çünkü araba bir öne gidiyor, bir geri gidiyor. Tek tekerlekli bir araba yani. Lan oğlum bu araba çok taklaşıyor ama. Bir dakika da ben bunu bir yükseltsem diyeceğim. Şimdi önce bunu yükselt böyle. Bayağı para kattık sadece ama. Tamam şimdi ilk yol oynayalım. Bak, kırsal oynayalım. Şimdi şöyle gidiyoruz. Bak görünüyor nasıl hızlandı araba bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar siz de bu sefer beni kırmayıp bir like atın arkadaşlar yani lütfen. Yani bunun önceki bu tek tekerlek oynadığım arabanın olduğu bölüm altıncı bölüm bin izlenmiş. Yani yine iyi aslında benim için. Benim için gene yani benim gibi YouTuber'dan dolayı yani. YouTuber demeye yani daha bin abonem bile olması sanırım. Bari bin abone ol. Yani ben öbür yani sadece tek hedef şu anda hedefim bin abone. Daha çünkü öbürlerine daha sıra gelmedi. Yalnız zor yani. Ya, o, bence onlar o yani bin abone yaparsınız ben yani size güveniyorum. Yani öbürle, öbürle konusunda yani on bin ya da yüz bin, bir milyon falan onlar olmamız zaten imkansız ama yani en azından bin olalım yani bari bin olalım. Belki on bin olma şansımız var ama bari bin olalım. Lütfen bin yapın beni. Şimdi az önce bu oyunun videolarını izliyorum dedim, gaza geldim bir video çekiyorum. Hep ben üç videoda atmıyorum bunun, bunun bölümünü. Ben videonun başına altı mı dedim acaba? Neyse yedinci bölüm diyecektim. yedinci bölüm belki neyse. yedinci bölüm. Şimdi şöyle bir video kaç dakikaymış şöyle bakalım, sekiz dakikaymış. Ama arabayı ben gene beğendim. Ben orada o neyse otoban yolu takla atıyordu.
Dur düşme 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 düşme. Tamam lan lan. Ama arkadaşlar bu oyunda ilk çıktığında mesela arkadaşlar bu oyunda sadece tek bir araba üç yol vardı arkadaşlar. Ben demiş miydim bilmiyorum ama bir araba üç yol. O kırmızı arabayla üç yol vardı arkadaşlar. O hangisi bir, bir yol bir de başka bir yol daha vardı. üç yol vardı o renkte. Yani fazla bir şey yok. Sonra oyun değil geliştikçe böyle bir sürü yenilik arabalar falan bu arabaların hepsi geldi. Mesela içinde şu karavanın üzerindeki yazılar beyaz arkadaşlar bu oyun içinde. Hatta grafik biraz değişti grafik oyunun. Karakter falan değişti. O o o o o. Lan dur dur oğlum dur, ne yapıyorsun, bir oraya bir oraya diyorsun. Aa. Sürücü iptal. Yeter gene reklam. Evet geldik şimdi. Hangisiyle oynayalım? Şöyle bir yol var. Tekrar otobanda oynayalım arkadaşlar. Hatta dur bir. Dur. Ay yoluyla. Hatta yol mu alsak arkadaşlar bir yol. Hmm. Yok şimdi kalmayalım arkadaşlar. Otoban ay, ay yolunu oynayacaktım şimdi. Ay. <laughs> Neyse. Şimdi genel çoğunluğu zaman burada kasıyorum arkadaşlar parayı. Biliyorsunuz siz izleyenler bir. Ama genelde öbür oyuna gibi yirmi dört tane izlenmiyor yani dört yüz, dört yüz, beş yüz falan gene izleniyor ama bak en son attığım bölüm bin izlenmiş. Gene iyi yani aslında bin, bin benim açmam bayağı iyi. Ama arkadaşlar izle, izleyip de abone olmuyorsunuz. Abone olmadan çıktı ekliyorsunuz. Lütfen bir abone olun, beni kırmayın. Sizden ricam yani. Arkadaşlar bu arada çoğu kişi yazmış P U B G Pro'yu nasıl indiriyorsun diye yani. Önceki videolara baktım ama belki bundan sonra onu da atabilirim. Bu videodan sonra onu nasıl indireceğini atarım hatta. Yani soranlar da bir şey olmasın yani. Nasıl indiriyor falan diye. Dur. Bak buradan açılmamazlık yapma. Fena bozuşuruz kardeş. Ya araba sanki çok tatlaşıyor gibi arkadaşlar. Böyle bir fark ettim mi arazi aracı? Bu arabanın eski görünümü böyle değil arkadaşlar. Biraz değişik bir görünüm, görünüm var da. Neyse. Şimdi ben fark etmem de bir sürü elmas kasmışız. bin yirmi dört beş elmas. Çüş lan. <laughs> Neyse. Uç. Hop. Şöyle uç bakayım. Yine ilk yanına dur aynı yere Ama oynarken bana benziyor yer. Evet şimdi. Ama şimdi yer çekim olmadığı için biraz uçuyor. Lan öldük. Ya oğlum araba çek sıkıntısı şu, çok takla şu araba. Ne yapalım şimdi, biraz daha mı yükselsin acaba? Ha? Biraz da yükselt şöyle. Şöyle. Şimdi şöyle bir e, arkadaşlar şimdi yol alalım diyeceğim mi? Yok, almayalım. Şimdi otobanda tekrar otobanda oynayacağız. E, gidiyoruz. Let's go. Araba araba nasıl hızlandı görünüyor ama. Şimdi devam, sonra da devam edeceğiz seri. Arabalar falan alacağız. Ama şimdi bak, tüm arabalar aldım arkadaşlar. Oyunu serisini gene bitirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle ne yapayım, ne, na, nasıl yazalım yani şimdi yeni araba gelirse gene tekrar oyunun videosunu atarım. Arada böyle gameplay videoları falan atarım oyun. Ama araba uçtu yalnız gördünüz mü? Tatlı bu. Şimdi yani tüm arabalar aldıktan sonra işte yeni gelen yol ya da araba falan atarım yani arkadaşlar. Şimdi şöyle bir on bari hızlandı yalnız hızlanmış. Mesela bir kanalın videosunu diyorum, tamam daha adamın yeni oyunda bu kadar parası yok ama ben bu kadar kastım işte altın altın. Bak takla etme takla etme attırmırsa ne aman boşver. Şimdi şöyle bir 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 bir. Bak göndermişim hiç güçlendirmemiş hali olsa bence çıkmaz pek de. Zor çıkar gibi. Ama benzin lazım öyle. Arkadaşlar burada burada P U B G sandık açılımı yapmışım gördünüz değil mi arkadaşlar? Yani şimdi daha bazı şey çıkabilir arkadaşlar. Yani şöyle tek bir efsane set veriyor her zaman. Yani bir tane efsane setler sürekli kafalı falan veriyor. Sonra aynı renkleri ben şu an yani ondan yeşil şey yaptı. Vermeseydi öyle yapmasaydı daha da güzel olabilirdi. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Lan şimdi şu oyunda rekor kırsak var ya ne manyak olur. Ne mutlu bize. Şimdi gidiyoruz şöyle. Son iki, üç, dört. Ananı. Pardon.
Adam olayım. Diyeceğim şimdi. Benzin yok. Ay. Oyun benzin ver. Oyun. Aa. Puh. Pit, şerefsiz oyun. Benzin vermedin. Evet, tekrar ım, kırsal yolunda mı oynasak diyeceğim. Dur şöyle şuradaki yollar. Buraya hep kırsal ama. Neyse kırsal. <laughs> Kumsal diyebiliriz de neyse. Sezonlarda mı oynasa çöl. Kutup, kutuplu oynayalım. Bakalım kutup nasıl gidecek. Oh. Ama ben beğendim arkadaşlar bu aracı genelde çok iyi. Yani bazı yerlerde böyle bomba, ay takla falan açıyor ama genelde güzel ama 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 ya ama ya dur daha dur tekrar konsantre olalım, gene reklam. Evet geldim yine reklam girmiş. Şimdi bu tür yolunu oynamayalım arkadaşlar, çöl yolunu oynayalım. Daha, ama yine de güzel araba ama şimdi şöyle güzel bir şey böyle ama. Dur şöyle bir dikkatli olalım arkadaşlar arabayla. Çünkü araba harbi taklayı çok aşıyor. Dur dur bak şu köprülere falan dikkatli olalım arkadaşlar. Neden dağa tırmanayım diye bir görev tamamladık. E çünkü biz dağa tırmanıcısıyız kardeş. Tam bir şeye basmak şimdi. Şimdi. Ama arkadaşlar sonuç attım milyon yedi sekiz izleme gelmemiş arkadaşlar. Yani bir izleyin abi videoyu. Yani abone olmadan çıkmayın bari abi yani. Yani abone olmaya kullanacağız. Şimdi ab ana abone olmaya kullanacağız. Abone olsa yani şimdi yüz bini geçmiştik biz belki ya. Şu an plaket almıştık yani. Ama işte abone olmadan çıkıp gidiyorsunuz yani benim kalbimi kırıyor. Neyse. Yani bir abone olun yani. Yani geçen bir bir milyon bir, bir, bir çocuğun alanı girdim tamam mı? Adamın bin sekiz yüz ay bin tane videosu falan var tamam mı? Ama abonesi bin sekiz yüz. Yani, yani çoğu sonra bazen böyle olabilir yani neyse fazla abone olmuyorlar. Ama yani bari beni bin yapın yani. Size güveniyorum. Genel zaman boyun yirmi yedi falan izlenmiyor. Gene yüzün yani iki yüz, dört yüz, beş yüz falan izleniyor boyun ama en son attım dediğim gibi tekrar bin izlendi. Şimdi giriyoruz. Giriyoruz abi git. Bari ölmek de bari bin, bin çek bari bin, bin. bin dört yüz bayrağı gelebilir mi acaba bayrağı?
Uçuyoruz ve bayrağa yavaş yavaş yaklaş, yaklaşıyor muyuz? Ama şimdi yola böyle kıvrımlı. Öldük, öldük. Son bir bölüm oynamak istiyorum. Yine şu yolda bu sefer arabayı bir kere daha yükseltmek istiyorum. Tamam. Hatta şunu bir kere daha yükseltelim, tamamdır. Yani çok paramız olduğu için. Hadi sen fullleyebildim bunu ama neyse. O ne la? Oo, araba uçtu. Oğlum araba uçtu bak. Uhu, araba uçtu. Uçur kardeş arabayı. Dur bir şey gözünü seveyim, taklanma bak, taklanma. Aşağı takla atabilirsin. Lan benzinleri almıyoruz la. Abi şimdi bak şöyle belli bir şeyden metreden sonra oyun fazla benzin vermiyor. Yani uzun süre benzin ver-, vermiyor, o yüzden de biz kaybediyoruz. Ya bu oyunda büyük rekor kıranlar var gör ki. iki yüz bin gidenler var, beş yüz bin. Var da var. Dur dur dur. Oğlum benzin sanki yavaş mı gidiyor yavaş mı gidiyor? Neyse. Neyse, neyse. Uy, uy, hadi lan. Gelmiyoruz lan daha. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ee, gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi lan. Orada ölmek lan ya. Çıkabilir miyiz acaba oradan? Uçum bak ben oraya, oraya girip oraya ölüyorum arkadaşlar. Hadi şans sınırlarımızı zorlayalım. Sınırlarımızı zorluyoruz. Vaa, dur dur dur. Oraya. Evet, tamam dur. Hadi. Çıkacağız biz bu yoldan. Vaa. Aldık mı şeyi? Tacı aldık mı? Hadi buraya da geçtik. Hadi öyle. Ay ay ölüyorum. Oğlum. <laughs> Şimdi daha gidiyoruz hadi. Hadi lan.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Oğlum var ya, şöyle kötü yerlere var ya, çok nefret ediyorum var ya. Uh. Var ya bir şey mi duet büyük bir daha büyük araba lazım. Esas bir şey mi burada geçmek için büyük araba lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ben bu aracı bayağı beğendim yine de. Uçuyor. Yani nereye kadar yükseltmişiz? Bayağı yine yükseltmişiz ama. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar.